Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte altımıza yapacağımız korkunç videolar izleyeceğiz. Korkanlar gitsin. Korkmayanlar da izlesin. Korkmayanlar abone oluyor. Korkanlar da like atıyor. Anlaştık mı? Anlaştık bence. Hadi bakalım. Şunu da küçültek. Evet, en mini alıyoruz ve videomuzu başlatıyoruz. Korkanlar gitsin. Çünkü dünyanın en çok korkunç videosu diyorlar. Ben inanmıyorum tabii ki de buna. Bir sürü korku filmi var oğlum. Hangisi korku filmi olacak? Hadi bakalım. Evet, bir ablamız var burada. Ablamız uyandı. Hadi ablam benim. Ablam sana bir şeyler olacak gibi geldi bana. Kesin sana bir şeyler olacak. Bir dakika bakın şimdi. Bak şimdi ben söylüyorum. Korkanlar gitsin. Vallahi billahi korkanlar gitsin vallahi bak. Ya da yürüyün. Ya işte anladınız, korkanlar gitsin babalar.
Fakat bu yanlış. Bunların asıl amacı merdivenli yan panel arasında herhangi bir mekanizmayı engellemek.
Evet. Güzel. Başlangıçlar her zaman şey oluyor arkadaşlar.
Bilelim.
Evet, ablamız bir abimizle mesajlaşıyor. Sanırım kocası. Evet. Hadi hocam bize korku yerlerini göster. Aha. Evet, ablamız evde tek ama birisi fotoğrafını çekmiş. Aman tanrım. Şu an arkadaşlar biraz korku geldi. Seslerden kork... Ne oldu?
Paketlerdeki kodu gönder, kazanma şansını
Evet, çekiyorsun abla. O ne lan?
Filmlerdeki ses efektleri nasıl yapılıyor? 3. Şu duyduğunuz kalp atış sesi için tişörtü aldık, sağa sola çekiştiriyoruz.
Onunu sik. Oh. Evet, bize korku başladı arkadaşlar. Ablamız içeri gidiyor. Evet. Klasik bir abla.
YouTube hileleri 2.
Mesajlaşan klasik bir abla arkadaş.
Herhangi bir yere yazıp boşluk bırakıp 360 yazıyorsunuz.
Hadi hocam.
Sonuçlardan birine tıklayın.
Evet hocam.
Tam ekran.
Hadi hocam, evet hocam.
Sanki oradaymış gibi etrafa bakabiliyorsunuz.
Kulakta dinlediğim için çok korkunç.
Renkli ampul yapacağız. Yarısını kırmızı, diğer yarısını mavi boyuyoruz.
Bir dakika. Sana yanar andımsa, sana yanarken.
2, 3, 4, 5,
Evet, hiçbir şey yok.
7, 8.
Onun avradını. O ne lan?
Google hileleri 2. Google'a girip Hacker Prank Simulator yazıyorsunuz. İlk çıkan sonuca tıklıyoruz.
Ablam yapma ablam.
Ve siz artık bir
Ablam vallahi geberirsin ablam. Seni tipine sıç. Tövbe estağfurullah. Tipine tüküreyim senin adam.
EA Sports.
Tövbe bismillah, elinde bıçakla geliyor şerefsiz.
Das Auto.
Küçük şeylere aldırmayın. Onu.
Sonra sağa dön.
Hocam. Al onu.
Ne haber canım?
Senin yüzünü.
Ablan gebereceksin, kaçsan oradan.
Biliyor musun?
Hocam çok korkunç. Ananı avradım. Tık tık, kim o? Cappuccino. Ne istersin? Peynir ekmek. Peynir ekmeğim yok, yumurtam var. Ananı. Korkma.
Ağzından
Kimse korkmasın.
Çok istenilen Instagram
Onun avradını bacını karını.
Atom bombası.
Kapılarınızı kilitleyin tek başına izliyorsanız. Vallahi billahi. Korkudan altınıza yapabilirsiniz.
Bir tatlı kaşığı toz şeker, bir adet vanilya,
911 ne lan? Polis arıyorsa polis o adama karşı hiçbir şey yapamaz diyeceğim. Baba buraya bakıyor. Tipsiz.
Hamurumuz hazır.
Hocam. Hocam gitmesin.
Açıyoruz. Sığabildiği kadar 1-1,5 kaşık Nutella. Kapatıyoruz.
Hasan.
Şu şekilde.
Maske var ya, maskesi de paslanmış şerefsizin.
200 derece önceden ısıtılmış fırınımızın içine bozmalarımızı bırakıyoruz.
Hocam.
Tam 5 dakika
Hocam yapma hocam mı yürümesin? Hayır.
Abine bir dokun.
Ses çok fazla. Vallahi ses çok fazla.
Hasan annem geliyor.
Evet ses çok fazla. Ananı avradını bacını.
Yorgun bulundu.
Yapma hocam.
4 nokta saniye olacak şekilde
Bu ne oldu?
Korkudan videoyu durdurdum ve sinirim çok bozuldu. Abla birini aradı şimdi. Çok heyecanlı film. Beğendim filmi. Bunu izleyeceğim. Bunu full bölümünü bulacağım. Onu izleyeceğim.
Evde yat yat bunaldım. Dizimi filme sardım.
Ananı bacını.
Çok kilo aldım. Uyku düzenimde sen yok.
Kelepçe mi takmış lan?
Dersin çok. Sal bizi korona. İllallah bu ana. Süte bandırıp çıkardığımızda sanki ıslanmamış gibi yavaşça eski haline geri dönüyor bak. Çok garip bir
Elim ayağım titriyor. Vallahi billahi elim ayağım titriyor.
Neyse hadi afiyet olsun. Eğer genelde telefonu şu şekilde tutuyorsanız böyle alttan serçe parmağınıza hemen telefonu bırakın ve parmağınıza bakın çünkü
Bir dakika. Hocam ya hayır ya.
çekmiştir ama
Bitmiş. Ne güzel izliyorduk ya. Şimdi ikinciyi bulacağım arkadaşlar.
Ortasına bardak koyuyoruz.
Evet, ikinci videomuzu da buldum arkadaşlar. Videomuzun ismi dünyanın en korkunç ve kısa filmi diyor. No. Bakıp göreceğiz.
Kapı kilidini açacak olarak kullanın.
Evet hadi bakalım. Çok ses arkadaşlar, sesini biraz kısayım. Evet. Hadi bakalım. Bir abla, gene bir abla.
Siparişleriniz iki hamburger
Hadi hocam. Lütfen bu çok fazla korkunç olmasın.
bir de nerede?
Evet hadi.
Gelmiş olmalıydı. Aman Ha, neyse.
Bir dakika.
Pekala.
Aa, bir tane şeyin gölgesi var arkadaşlar orada.
Arkadaşına geç kalmamalı.
Lan yapma. Onunu sikeyim.
Küçük numara asla unutamayacağı bir şey olacak.
Aa Öykü.
Tövbe bismillah.
İçecekteki pipeti al ve ketçap paketine sapla.
Hadi ya kısmını sevmiyorsan bana ver.
Sonra ikisini birden içeceğin içine koy. Bu dünyadaki en kolay bir Nisan şakası değil mi?
Ses çok korkunç. Altıma sıçtım.
Şimdi tek yapmanız gereken şovun başlamasını beklemek. İşte Vicky geliyor. Doğal davran, doğal davran.
Bakıyorum şu anda ona göre.
Hey, çok üzgünüm geciktim, trafik berbat.
Avradını bacını karını.
Sipariş verdiğin için teşekkürler.
Ben
Koşmak
Ben izlemek istemiyorum ama bu videoyu. Çok korkunç.
Aa, işte geliyor. Ay, hey, bunu bana neden yaptın?
İstersen tüm keklerin burasını yiyebilirim dünyadaki.
Oradaki yaşlı adam yaptı. Ne?
Bir anda çıkma.
Hadi ben burasını yiyeyim, sana veririm.
Bak.
Seni bir elime geçirirsem hele. Çok faydalı bir aksiyon bizi bekliyor anlaşılan.
Öykü gel.
Bu şaka için bir çiğ yumurtaya ve bir yumurta çikolataya ihtiyacınız olacak.
Ananı. Yemin ediyorum çok korkuyorum.
Çiğ yumurtaya erimiş çikolata dökün.
Deme halam korkuyorsa.
Yumurta çikolataya da dökün ki boyları eşit olsun. Daha sonra hazırsınız.
Bacını karını kızını.
Hey Lily, neredesin? Bir şeyler okuyormuş gibi yap. Hey Lily, artık kızgın değilim, merak etme. Hatta sana bu leziz tatlıyı hazırladım. Bu yumurta çikolatalardan birini ister misin? Bir dakika. Ben o kadar salak değilim, tamam mı? Senin istediğin yumurtayı yemeyeceğim. Bunu alıyorum. Ama şaşırtıcı bir şekilde Lily çiğ olanı almış bulundu.
Aha.
Öf, bu gerçekten çok iğrenç. <laughs> Gördün mü? İntikamımı aldım. Senin yüzünden salmonella olursam başım büyük dertte Lana.
Yiyecek misin? Ne yok kızım makina.
Yemekte ne var Mia? Spagetti, rosto. Emin olduğum bir şey var. O soğanları doğramada çok iyisin cidden. Ama bu kadar soğan kabuğuyla ne yapılabilir? Bir daha yemek pişirirken soğan kabuklarını biriktirirseniz bunları bir kaseye koyun.
Geriye gidersen. Oluruz.
Sonra üstlerine kaynar su ekleyin. Bir dakika civarında da karıştırın. Bu su iğrenç görünüyor.
Çok korkunçtu vallahi.
Sonra ne yapacağız?
Altıma ya şu bir anda çıkışlar var ya.
Bu soğan çayını bile ne kadar harcamışsın?
Öyle altıma yapıyorum ki.
İğrenç.
Evet arkadaşlar, şimdi son videomuzu izleyeceğiz.
Süzgeçten bugünkü soygun ihtiyacını kesinlikle aldın Mia.
Evet arkadaşlar, son videomuz da Mukus kısa korku filmi.
Hey Olivia.
Evet izliyoruz.
Oo, yeni Keanu Reeves filmini mi izliyorsun? Hey, şundan faydalanabilir miyim?
Ama bir tane kargo gelmiş sanırım.
Hiç hoş değil.
Al. Yok, kargo değil ya bu.
Paylaşmayacaksan bir ders öğrenmeye hazır ol.
Eski eşyaları sanırım.
Olivia, sana bir numara göstereceğim.
Yanılmıyorsam.
Ellerini şöyle tut. Şimdi parmaklarımı senin parmaklarının arasına daldıracağım.
Ananı. Korku karakteri arkadaşlar mavi.
Bum! Artık ellerini kullanamazsın.
Mavi bu. Mavi olan şey korku karakteri.
Dostum ya, bu peynirli cipsler şahane, öyle değil mi? Hadi ama Emily, bırak beni. Bu numara için gıda boyasına ve sandviçe ihtiyacın olacak.
Mukus. Bak görüyor musunuz?
Beyaz gıda boyası damlasının içine biraz siyah gıda boyası damlat ve karıştır.
Evet. %100 korku karakteri bu.
Sonra ekmeğe dikkatlice sür.
Baksana şunun tipine.
Şimdi de biraz mavi gıda boyası ekle. Bak, karıştıkça aynı küf gibi oluyor.
Ya kızım abu gel.
Oğlum ölüm günün olacak.
Sonra üzerine biraz un serp.
Niye diyorsun sen onu oraya yapıştırdın?
Bitince üstte kalan fazlalık unu üfle.
Salak mısın ya?
Ay, gerçekten çok feci duruyor. Şimdi Lana gelmeden sakla ki sahte olduğunu anlamasın.
%100 bir şey olacak ama.
Evet, en sevdiğim diziyi izleme zamanı. Arkadaşlar ne haber?
Bak çıkmış.
Hey, seni özledim. Tamamdır, artık küflü sandviç operasyonuna başlayabilirsin. Başına geleceklere dair hiçbir fikri yok. Hey, poponu kaydır biraz, ben de izlemek istiyorum.
Ablası bir şey diyor ama.
Öf, iyi.
Aha döktü salak.
Ups, kumandayı düşürdüm sanki. Al o zaman yerden geri.
Aşkım. Yudu aşkım.
Ne yapayım, bazen sakarlık tutuyor. Öf Lana, buraya hindili bir sandviç mi bıraktın sen?
Öykü.
Lily, ne diyorsun ya? Ay, o pislik şeyi niye elinde tutuyorsun hala?
Kesin yerin altından bir şey çıkacak ha.
Ya ben kucağına alma ablası ya.
Atsan çöpe.
Rüya sen gerçekten çok ağlıyorsun ve çok
Dur bunu yeme
Aha!
korkuyorsun karnını.
sakın. İntihar mı etmeye çalışıyorsun anlamadım
Evet.
Niye otur hadi ben burayı düzleyeceğim.
ki. Ay, bunu şurayı ısırmalıyım.
Oh be!
Hayır Lily, yapma. Saksı olduğunu bildiğim halde izlemesi gerçekten zor geldi.
Düşmüş. Abi sen nasıl bir şeysin?
Çok güzel. Oh tanrım, kusacağım şimdi. Küf o kadar da kötü değilmiş be abla.
Sen canına susamışsın.
Al bak.
Vallahi billahi canına susamışım billahi.
Bir de sen dene. <laughs> Şaka gerçekten çok başarılıydı. Hiçbir şey sınıfa geldiğinizde kaleminizi unuttuğunuz o an kadar kötü değildir.
Salak. Onca şeyin arasından sadece onu mu aldın?
Cuma akşamı bir romantik komedi izlerken turşu yemek gibisi yok.
Gerçek mi yani?
Kıtır kıtır. Sen de ister misin Mia? Kokusu bile burnumu kamaştırıyor.
Şaka gibi.
Görünüşe göre Mia şekerli şeyleri çok seviyor.
Aynen. Diğer eli sanırım o.
Uh-oh. Sofya yine bir muzorluk peşinde.
Korku geldi.
Turşudan hoşlanmayan arkadaşlarınıza şaka yapmak istiyorsanız bu leziz atıştırmalığı onlara ikram edin.
Kesin bir anda bir şey gelecek bak. Bir anda bir şey gelecek kesin. Aha bak.
Minik veya orta boylu turşuları alın ve bu şekilde yerleştirin.
Aha. Bu şarkı geldiyse onu.
Sonra üstlerine çikolata sürün iyice.
Ya abi bak.
Kimse bunun içi turşu değil çikolata olduğunu anlayamaz, öyle değil mi?
Başlayacağım ama ha. Ben
Daha da lezzetli göstermek için üstlerine biraz da renkli şekerler dökün.
yemin ederim.
Hey Mia, çikolatayı çok seviyorsun ya, o yüzden sana bir tatlı hazırladım. Oo, bunları yemek istiyorum hem de derhal. Of, ne güzel duruyorlar.
Salak onca bantını bitirdin ya.
Oh, şu çizgiye bir göz var.
Onun avradını.
Pisli şey.
Adam canlandı.
Bunlar turşu.
Öykü ya.
Bunlardan nefret ettiğimi biliyorsun.
Bu kız çok fazla, çok büyük kötü bir şeymiş arkadaşlar.
Yine tatlı mı yiyorsun bakalım?
Adam canlandı lan.
Evet, bence hangisini yesem?
Öykü gel kızım.
Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Altımızı ettik.
Görünüşe göre Olivia'dan intikam alacak.
Bay bay.